Merhaba arkadaşlar, kaldırma kuvveti ile ilgili olarak Acemi bir testinin çözümlerine başlıyoruz. Demiş ki öz kütlesi D olan sıvı dolu K L M cismine atılmış, öz kütle arasındaki ilişki nedir diyor. Şimdi arkadaşlar cisim dibe battığına göre bir kere o M cisminin öz kütlesi ne olmak zorunda? Sıvıdan büyük olmak zorunda. L askıda kaldığı için L'nin öz kütlesi sıvıya eşittir. K ise yüzdüğüne göre öz kütle sıvıdan ne olacaktır? Küçük olacaktır. Dolayısıyla cevabımız M, L, K Bursa olacak. K ve L'nin öz kütleleri ve D'yi soruyor. Arkadaşlar bir kere iki cisim de yüzdüğüne göre ikisinin öz kütlesi de sıvıdan ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. Yani sıvının öz kütlesi K'dan da daha büyüktür. Sıvının öz kütlesi L'den de büyüktür. Çünkü ikisi de bu sıvıda yüzüyor. Peki kendi aralarında öz kütleleri kıyaslarken öz kütle için neye bakacağız? Batma oranlarına bakacağız. E hocam iki H'ın yarısı batmış, iki H'ın yarısı batmış. İkisi de yarı yarı batıyor. Hayır, hacim olarak bakacağız. Dolayısıyla ben bu cismin alttaki hacmine V dersem üst taraf daha geniş olduğu için burası iki V'dir. Burada ise burası iki V, burası V gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu bütün hacmin yarıdan daha az batmış. Bunun ise yarıdan daha fazlası batmış. O zaman öz kütle ne kadar büyükse cisim o kadar çok batma oranına sahip olacak. O kadar hacminin çoğu batmış olacaktır. O yüzden bir kere sıvının öz kütlesi en büyük. Sonra kim gelecek? L gelecektir. Sonra ise ne olacaktır? K olacaktır. Cevabımız D büyük, L büyük, K Ceyhan'dır. Eşit hacim bölmeli D yoğunluklu sıvı ile dengededir. Cismin öz kütlesi nedir? Arkadaşlar öz kütle için batma oranına bakacağız yüzen cisimlerde. Bu cismin toplamı bir, iki, üç, dört ve kaçı batmış? üçü batmış. O zaman cismin öz kütlesi arkadaşlar batan hacmin cismin tamamını oranı kadar D sıvıdır. Yani burada cismin öz kütlesi ne çıkacak? Batan hacim üç, tamamı ise dört. Sıvının öz kütlesi D olduğu için cismin öz kütlesi üç bölü dört D'dir diyebilirsiniz. Veya bunu uzun yoldan yapmak istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Şunu da yapabilirsiniz. E hocam bu yüzüyor. Yüzdüğüne göre bu adama etkilenen kaldırma kuvveti eşit? Bu cismin ağırlığına eşit. Dolayısıyla kaldırma kuvveti V batan, yani batan hacmimiz üç V çarpı D sıvı çarpı G. E cismin ağırlığı ne kadar? M çarpı G. M olarak da ne diyeceğiz? Cismin öz kütlesi çarpı cismin hacmi dört V çarpı G. G'ler zaten gitti. Şu V'leri de sadeleştirsek. E D cismi çektiğiniz zaman ne çıkacaktır? üç D bölü dört çıkacak. Eşit hacim bölmeli A B sıvı içinde dengededir. Kaldırma kuvvetlerinin oranı. Şimdi arkadaşlar kaldırma kuvveti niye eşittir? E, yüzen veya askıda kalan cisimler için ağırlıklarına eşittir. Yani A'ya etkilenen kaldırma kuvveti A'nın ağırlığı, B'ye etkilenen kaldırma kuvveti B'nin ağırlığına eşit. Ama cisimlerin ağırlığı hakkında ne yapmamış arkadaşlar? Bize bir bilgi vermemiş. Dolayısıyla sen burada ağırlıkları bilmeden kaldırma kuvvetini burada yorumlayamazsın. E, aynı zamanda kaldırma kuvveti nedir formül olarak? V batan çarpı D sıvı çarpı G'dir. Eşit hacim bölmeli demiş. Yani şuradaki bölmeler eşit hacimdeymiş. O zaman ben bunların batan hacimlerini biliyorum. Dolayısıyla A'yı etkilenen kaldırma kuvveti batan hacim bir V çarpı D sıvı çarpı G'dir. B'ye etkilenen kaldırma kuvveti batan hacim iki V çarpı D sıvı çarpı G'dir. Yani kaldırma kuvvetlerinin oranı ne çıkacaktır? bir bölü iki çıkacaktır.
Eşit hacim bölmeli X, Y dengededir. X'in kütlesi M X, Y'nin kütlesi M Y. E şimdi arkadaşlar bunlar ne yapıyor? Kütleyi bulacağız. E kütle için öz kütle lazım, hacim lazım. Ne yapabilirsin veya şöyle düşünebilirsin. Bunlar ikisi de ne yapıyor? Yüzüyor. Yüzdüğüne göre arkadaşlar kaldırma kuvvetleri ne eşit? Ağırlıklarına eşit. Peki o zaman ağırlık da zaten ne olacak? Kütlesiyle yer çekimi ivmesinin çarpımı. E yer çekimi ivmesi zaten aynı ortamda olduğu için aynı. Yani ağırlıkları hangi orandaysa kütleleri de aynı orandadır zaten. Peki ağırlıklar da yüzdükleri için kaldırma kuvvetine eşit. O zaman X'e etkilenen kaldırma kuvveti eşit hacim bölmeli olduğu için yani buradaki her bir bölmenin hacmi birbirine eşitmiş. O zaman X'e etkilenen kaldırma kuvveti batan hacim bir V çarpı D sıvı çarpı G. Bu ne olacak? X'in ağırlığı yani M X çarpı G'ye eşit yüzdüğü için. Y etkilenen kaldırma kuvveti iki V batan hacim çarpı D sıvı çarpı G. Bu da Y'nin ağırlığına eşit olacak. Yani M Y çarpı G. E bunları oranlarsak o zaman bunların kütleleri oranı ne çıkacaktır? bir bölü iki çıkacaktır. Öz kütle arasındaki ilişkiyi soruyor. E yüzdüğüne göre hepsinin öz kütlesi bir kere sıvıdan küçük. E, öz kütle için yüzen cisimlerde batma oranına bakacaktık. E, hacim olarak ne yapmış? Yarısı batmış. Hacim olarak ne yapmış? Yarısı batmış. E, hacim olarak ne yapmış? Yarısı batmış. O zaman hepsi yarı yarıya battığı için o zaman hepsinin öz kütlesi birbirine eşittir. Hatta bunlar da nedir? Sıvının yarısına eşittir. K ve L etkeden kaldırma kuvvetlerinin büyüklüklerini soruyor. E şimdi kaldırma kuvvetini nereden bulacağız arkadaşlar? Bana ne vermiş? Eşit hacim bölmeli demiş. Yani bu bölmelerin hacimleri birbirine eşit. Dolayısıyla kaldırma kuvveti için neyi vermiş? V batan hacimleri vermiş. O zaman V batan çarpı D sıvı çarpı G'den bulacağım. Veya yüzen cisimlerde kaldırma kuvveti ağırlıklarına eşit ama K ve L'nin ağırlığı hakkında bilgi yok. O yüzden ne yap diyor? Kaldırma kuvvetini burada V batan çarpı D sıvı çarpı G'den bul diyor. E K'nın sıvıya batan hacmi ne kadar? E üç V çarpı sıvımızın yoğunluğu iki D çarpı G dersin. L etkeden kaldırma kuvveti batan hacim iki V çarpı sıvının yoğunluğu üç D çarpı G'dir. Yani dolayısıyla kaldırma kuvvetleri birbirine ne çıktı? Eşit çıktı. Sıvı dolu bir kap içinde yüzerek dengede kalan bir katı cismin hangileri yapılırsa batan hacmi artar. Yani sıvı dolu bir kabımız var. Bu kabın içinde ne var? Bir cisim var. Bu cisim ne yapıyor arkadaşlar? Şöyle yüzerek dengede kalıyor. Ortamın açık hava basıncı artarsa arkadaşlar. Şimdi buradaki açık hava basıncı artarsa üstten etkilenen cisme etkilenen basınç arttığı için cisim daha çok mu batar? Hayır. Niye? Çünkü aynı açık hava basıncı nereye etki ediyor? Sıvıya etki ediyor. Ve sıvıların özelliği neydi? Üzerine etkilenen basıncı her yere taşırdı. Dolayısıyla o artan açık hava basıncı sıvı tarafından cismin üstüne de altına da zaten her tarafına taşınacak. O zaman cismin her yerindeki basınç aynı oranda arttığı için batan hacminde bir değişme olmaz. Yani konumunu değiştirmez. Yer çekilmesinin az olduğu ortama götürsem, e şimdi şöyle düşün. E bu cismin aşağı doğru neyi var? Bir ağırlığı var. Ne kadar? M G. E sıvının da buna uyguladığı bir kaldırma kuvveti var. Ne kadar? V batan çarpı D sıvı çarpı G. E şimdi dikkat edersen ben G'yi azaltırsam bu adamın ağırlığı azalır. Ama G azalırsa kaldırma kuvveti de aynı oranda azalır. İkisinde de aynı oranda olduğu için bu adamın konumu ne yapmaz? Değişmez. Yani batan hacmi değişmeyecektir.
Ha, sıvının öz kütlesini azaltırsam arkadaşlar, o zaman sıvının öz kütlesi azalırsa kaldırma kuvveti azalır. Şu anda ağırlığına eşittir. O zaman azaldığı için ne olacak? Artık ağırlığından daha az olduğu için bu cisim aşağı doğru batmaya devam edecek. O zaman daha çok hacmi batacak. S D sıvı azaldıkça V batanı artacak. Sonuçta o ağırlığı aynı ağırlığı dengelemek için. Dolayısıyla tekrar bir süre sonra ne yapacak? Dengeye gelecek. Ama cismin batan hacmi ne yapmış olacak? Artmış olacak. Batan hacmini arttıran nedir? Yalnızca üçtür. İçi dolu türdeş ve küresel K cismi X sıvısına denge durumu vermiş. X sıvısının öz kütlesi ikiymiş. Bu X'in öz kütlesi iki. K cismi gram bölü saniye öz kütlesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? E arkadaşlar bir kere ne yapıyor K? Burada yüzüyor. Yüzdüğüne göre bir kere öz kütlesi sıvının kesinlikle ne olmak zorunda? Küçük. Yani K'nın öz kütlesi kesinlikle ikiden nedir? Daha küçüktür. Peki şöyle düşünün. Batma oranına bakacağım. E bu cisim yarı yarıya batmış olsaydı, yani şöyle bir L cismi gibi düşünün bunu. E, L'nin öz kütlesi ne olacak? Batan hacim bir V, tamamı iki V. Yani yarıya battı. bir, bir bölü ikisi battı. O zaman bu L'nin öz kütlesi sıvının ne olacaktır? İşte öz kütlesi X olan iki olan sıvının yarısı olacaktır. Yani dolayısıyla yarı yarıya bassaydı öz kütlesi bir olurdu. Ama bu adam yarıdan daha fazla batıyor. Demek ki bu adamın öz kütlesi birden ne? Büyük. Ama sıvıdan da ne? Şu anda küçük. Yani K'nın öz kütlesi nedir? bir ile iki arası bir değerdir. Türdeş içi dolu K küresi X sıvısına denge durumu vermiş. K'nın öz kütlesi bu sefer iki demiş. Şimdi arkadaşlar K'nın öz kütlesi iki ise e bir kere bu sıvıda yüzdüğüne göre o zaman sıvının öz kütlesi X'in öz kütlesi kesinlikle ikiden nedir? Büyüktür. Peki şöyle düşün. Ben bu cismi şöyle yarı yarıya batmış şeklinde düşünseydim ve cismin öz kütlesine iki deseydim, yarı yarıya batması için buradaki sıvının öz kütlesi kaç olmalıydı? dört olmalıydı. Ama burada öz kütlesi iki olan yarı yarıya değil, daha çok batmış. E, sıvının, o zaman cismin daha çok batabilmesi için sıvının öz kütlesini ne yapmam lazım? Düşürmem lazım. O zaman demek ki bunun öz kütlesi kesinlikle X'in öz kütlesi evet ikiden büyük ama dörtten de küçük. Çünkü dört olsaydı bu adam yarı yarıya yüzecekti. Demek ki öz kütle sıvının öz kütlesi dörtten daha küçük ki bu adam biraz daha fazla batmış. Ama cisimden de hala büyük bir değerdi. Çünkü cismin tamamı sıvıya ne yapmamış? Girmemiş. Yani X sıvısının öz kütlesi dört ile iki arası bir değerdir. K cismi sıvı içinde dengededir. K'ya etkilen kaldırma kuvveti ve K cisminin ağırlığın yönü. Arkadaşlar ağırlık zaten yer çekiminden dolayı nereye doğrudur? Aşağı doğrudur. Yani ağırlığımız beş yönünde olacak. E buna etkiden basınç kuvvetlerinin bileşkesi olan kaldırma kuvveti de nereye doğru olacaktır? E bunu dengelediği için yukarıya doğru olacaktır. Yani kaldırma kuvvetimiz de hangi yöndedir? Bir yönündedir. Cevabımız Ceyhan olacaktır. ACEMİ bir testini burada bitirdik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.